Bu videoda dünyanın en iyi korunan ve en güvenlikli hapishanelerine bakacağız. Bu hapishanelerde dünyanın en tehlikeli mahkumları yaşıyor. Diğer hapishanelerde kaçma ihtimali olabilir. Fakat bu hapishanelerde kaçmak neredeyse imkansız. O halde gelin bu hapishanelere hep birlikte bakalım. Qincheng Hapishanesi. 1958 yılında inşa edilen Qincheng Hapishanesi, Çin'in en ünlü hapishanelerinden biridir ve Pekin'de yüksek profilli mahkumların büyük çoğunluğunun gönderildiği maksimum güvenlikli bir tesise sahiptir. Son mahkumlar 1989'daki Tiananmen Meydanı protestolarına katılanları, Tibet ve Tayvan'dan önemli şahsiyetler gibi siyasi mahkumları, daha yakın zamanda Çin'in dört bir yanından gelen en tehlikeli katiller ve diğer suçlularla birlikte yolsuzluktan mahkum olanları içeriyordu. Kompleks, 1954 reform çalışma yönetmeliklerine uygun olarak inşa edildi. Bu da 3 bölüme ayrıldığı anlamına geliyor. Birincisi, hapishanelerin bulunduğu yerdir ve mahkumlar sosyal statüleri, dış dünyadaki işleri ve suçlarının ciddiyetiyle belirlenen sıralamalarına göre ayrılır. İkinci bölüm, mahkumların çiftlikte veya fabrikada işe koyulduğu yerdir. Hapishanenin üçüncü kısmı ise personelin ve ailelerinin yaşadığı yerdir. Mahkumları daha da insanlıktan çıkarmak için isimleri kullanılmaz ve bunun yerine her mahkuma bir numara atanır. Tedavi, gıda olanakları ve hatta sağlık hizmetleri bir kişinin önemine ve davranışlarına bağlı olarak farklı seviyelerde sağlanır. Hapishanede kötü muamele olduğuna dair eski mahkumlar sayısız hikaye anlatmıştır. Ama aynı zamanda olumlu deneyimler de vardı. Burası Çin'in en iyi menkul kıymetlerinden ve gizli yerlerinden biri olmaya devam ediyor. Duvarların içinde hayatın nasıl olduğuna dair çok az resim var. Ama ülkedeki herkes buranın gitmek isteyecekleri son yer olduğunu biliyor. Edeks Florence. Edeks Florence, Denver'ın yaklaşık 160 kilometre güneyinde Florence, Colorado'da bulunan federal bir süper maksimum güvenlikli hapishanedir. 1994 yılında personelin veya diğer mahkumların güvenliği için özel bir tehdit oluşturan insanları barındıracak bir yer sağlamak adına açıldı ve genellikle yaklaşık 365 kişilik bir hapishane nüfusuna sahiptir. Burası dünyadaki en güvenlikli yerlerden biri ve Meksikalı uyuşturucu lordu El Chapo, Boston Maratonu bombacısı Dzhokhar Tsarnaev gibi daha birçok yerli yabancı terörist de dahil olmak üzere Amerika'nın en ünlü suçlarından bazılarının tutulduğu yer. Tüm tesis 37 akrelik bir alanı kaplamaktadır ve mahkumların girdikten sonra kaçma şansına sahip olmaması ve yaramazlık yapmaması için özenle tasarlanmıştır. Her gün 23 saat boyunca hücrelerinde kalırlar ve bu küçük kutu odalar mahkumlara çıkış yolu bırakmamak için dökme betondan yapılmıştır. Eğlence açısından çok az şey var. Sadece bir radyoları, uslu dururlarsa izleyebilecekleri sadece birkaç kanalın yayınlandığı bir TV'leri var.
Cayenne. Artık kullanılmamasına rağmen daha çok Şeytan Adası olarak bilinen Cayenne sürgün yeri şimdiye kadar yaratılmış en güvenlikli hapishane olabilir. 1850-1953 yılları arasında Fransızlar tarafından yönetildi ve en kötü hırsızlara, katillere, siyasi mahkumlara ev sahipliği yaptı. Fransız Guyanası'nda bulunan hapishanedeki insanlar korkunç koşullara tabi tutuldu. Adaya gönderilenlerin 75'inin ya ehlileştirilme biçimlerinin bir sonucu olarak ya da orman yangını gibi yayılan çeşitli tropikal hastalıklardan birine yakalanarak ölmesi beklenirdi. Hapishane 3 adaya yayılmıştı ve hücre hapsi binası hariç çoğu mahkumun göreceli özgürlükle hareket etmesine izin verildi. Çünkü hapishaneden kaçmanın tek yolu köpek balıklarıyla dolu sulardı. Orada hapsedilen 8.000'den fazla insandan sadece 9'unun kaçabildiği söyleniyordu. Ancak bu iddiaların çoğu Fransız makamları tarafından yalanlandı. Bu da insanların buradan büyük olasılıkla cezaları sona ermeden asla çıkamayacağını gösterir. Mahkumlar yasal yolla salınsa bile daha çileleri bitmiyordu. Çünkü koloninin hayatta kalmasını sağlamak için yasa, hükümlülerin adadan ayrılmalarına izin verilmeden önce hapsedildikleri süre kadarını Fransız Guyanası'nda yaşamak zorunda olduklarını söylüyordu. Bu da aslında herkesin cezasını ikiye katlıyordu. Alcatraz. San Francisco kıyılarındaki Alcatraz adasında bulunan Alcatraz Federal Hapishanesi mahkumların 1963'ten beri orada tutulmasına rağmen şüphesiz dünyanın en ünlü yüksek güvenlikli hapishanesidir. Ada uzun zaman boyunca bir askeri karakol ve daha sonra bir askeri hapishane olarak kullanıldı ancak 1934'te federal yargı yetkisine tabi tutuldu ve El Chapo da dahil olmak üzere Amerika'nın en ünlü suçlularından bazıları buraya gönderildi. Adaya erişim sadece tekneyle mümkündü ve çevresindeki dondurucu suların köpek balıkları gibi birçok vahşi canlıya ev sahipliği yaptığı bilindiği için buradan kaçmanın imkansız olduğu söyleniyordu. Bugüne kadar hiç kimsenin cezası bitmeden önce buradan başarılı bir şekilde ayrılmayı başaramadığına inanılıyor. 36 mahkumun gerçekleştiği 14 girişim boyunca 23 kişi yakalandı. 6'sı vuruldu, 2'si boğuldu ve kalan 5 kişinin öldüğü tahmin edildi. Kaçış şansı neredeyse hiç yoktu. Aynı zamanda içerideki koşullar da çok sertti. Mahkumlar sık sık düzenli olarak birbirlerine saldırmalarına neden olan korkunç muameleden şikayetçiydi. Maruz kaldıkları acımasız ve sıra dışı cezalar cinayet davalarında savunma olarak bile kullanılıyordu. Sonunda hem maliyeti hem de kötü şöhreti nedeniyle 1963'te Alcatraz'ı kapatma kararı alındı ve şimdi San Francisco'nun en popüler turistik yerlerinden biri. Black Dolphin Hapishanesi.
Girişinde bulunan mahkum yapımı bir heykel nedeniyle Black Dolphin, Kara Yunus olarak bilinen Rusya Federal Hükümet Kurumu Ceza Kolonisi ülkenin en eski ve en güvenlikli kurumlarından biridir. Kazakistan sınırındaki Oblast bölgesinde bulunan Sol İletes kasabasında yer almaktadır ve ilk olarak 1745 yılına kadar suçluları hapsetmek için kullanıldığı düşünülmektedir. Tabii ki o zamandan beri çok değişiklikler geçirdi ve 2000'den beri sadece ömür boyu hapis cezasına çarptırılanları barındırmak için kullanıldı. Yani katiller, teröristler ve yamyamlar da dahil olmak üzere Rusya'nın dört bir yanından gelen en tehlikeli insanların yaklaşık 700'üyle dolu bir yerdi. Her mahkum günün büyük bir kısmında 3 çelik kapı hücresinde izole edilir ve sadece 90 dakika boyunca dışarı çıkmalarına izin verilir. Bu süre zarfında bir kafeste egzersiz yapabilirler. Girişte mahkumların gözleri bağlanır. Bu yüzden hapishane planını bilmezler ve bir kaçış planlayamazlar. Ayrıca binalar arasında taşınıyorlarsa kafalarına başlık giydirilir. Mahkumlar günde 4 kez çorba ile beslenir. Hücrede sadece radyo, kitap, gazete olmasına izin verilir ve günde 24 saat izlenir. Hapishanenin içindeki koşullar hakkında çok az şey biliniyor. Oradaki herkes ömür boyu hapis cezasına çarptırıldığından ve buradan daha önce kimse kaçamadığından içeriye dair hikayeler duymanız pek olası değildir. Duvarların ardında meydana gelen aşırı zulüm raporları ve söylentileri olsa da bunları destekleyecek hiçbir kanıt yoktur. HMP Belmarsh. İlk olarak 1991 yılında açılan HMP Belmarsh, Londra'da bulunan bir kategori A hapishanesidir ve İngiltere'nin dört bir yanından suçluların gönderildiği ülkenin en iyi güvenlik tesislerinden biridir. Ülkenin teröristlerden ve katiller gibi en kötü suçlularından bazıları orada tutulur. Ancak şaşırtıcı bir şekilde dünyanın başka yerlerindeki benzer tesisler kadar katı değildir. 4 farklı yerleşim birimine ayrılır ve mahkumların en az 60'ı çok kişilik hücrelerde tutulur. Çoğu mahkumun eğitim ve egzersiz tesislerine erişim vardır. Ancak bu iyi davranış için bir ödül olarak görülmektedir. İtaat etmeyenler çok farklı bir muameleyle karşılaşır. Genellikle asi mahkumları kontrol etmek için kullanılan son derece aşırı miktarda şiddet eleştirilere konu olmuştur ve oradaki birçok insanda bu şiddetin bir sonucu olarak travma belirtileri görülür. Yaklaşık 900 kişilik bir nüfusu olan ve Londra gibi büyük bir şehirde bulunan böyle bir hapishanenin insanların nispeten kolayca kaçabileceği bir yer olacağını düşünebilirsiniz. Ama şimdiye kadar cezalarının sona ermesi dışında buradan çıkış yolu bulan tek bir kişi yok. Son derece gizli olan en son teknoloji ve yöntemlerin kullanılmasıyla mahkumlar ve suç ortakları hapishaneden kaçmanın hiçbir yolunu bulamıyor. Port Louis Hapishanesi.
Portlaoise Hapishanesi, İrlanda'nın merkezindeki Portlaoise kasabasında bulunan ve tüm Avrupa'nın en güvenli tesislerinden biri olan yüksek güvenlikli bir hapishanedir. Site ilk olarak 1830'larda hapishane olarak kullanıldı. İrlanda Cumhuriyet Ordusu üyeleri ve diğer terör örgütleri de dahil olmak üzere İrlanda'nın en kötü şöhretli ve tehlikeli suçlularından bazılarını tutmaktan sorumluydu. Hapishanenin benzersiz güvenlik önlemleri nedeniyle devlet yasasına karşı suçlar kapsamında mahkum edilen herkes buraya hapsedilmektedir. Resmi olarak 400 kişiye kadar kapasiteye sahip olsa da her birinin düzgün bir şekilde zapt edilebilmesi için nüfusu 120'yi aşmaz. Tesis her biri bir tüfek ve bir uçak savar makineli tüfekle donanmış bir asker müfrezesi tarafından günün her saati devreye geziliyor. Ayrıca etrafı yüksek çitler, kameralar, hareket dedektörleri, ısı sensörleri ve basınç yastıkları dahil olmak üzere insanların hareketlerini izlemek için çeşitli araçlarla çevrilidir. Tarihinde biri 1902'de, diğeri 1974'te 19 mahkumun kaçabildiği sadece iki başarılı kaçış olmuştur.